Bazı şeylerin telafisi yoktur. İhmal edilmek, ikinci plana atılmak, hevesin kırılması gibi. Hala yağmur yağıyorsa buralara, kuşlar ara sıra olsa da ötüyorsa ve kesmediyse toprak ana verdiklerini tümünden, yüzü suyu hürmetinedir çocukların. Kül kadar etkisi olmayan insanların kendilerini ateş sanması ne garip. Akıl yanlışlara kapıldı mı doğruları görmez olur. Kim bilir belki de hep güzel baktığımız için insanların gerçek yüzünü göremiyoruz. Güzel bir yüz yaşlanabilir, mükemmel bir vücut değişebilir ama güzel bir ruh daima güzel kalır. Yolu sevgiden geçen herkese sesleniyorum. Lütfen sevginin üzerine basmayın. İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Hevesimi öyle bir kırdılar ki sesi ta çocukluğuma gitti. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. Benim yüreği güzel can dostlarım, hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim can dostumsunuz. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama her daim bizlerle kalın inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Ortak parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Rabbim yüreğinizdeki insanlık sevgisini hep artırsın, hiç eksiltmesin. Saygılarımla her şey ama her şey gönlünüzce olsun inşallah. Selametle kalın.